Bir psikiyatristin gizli defterinden notlar. Doktor Gary Small'ın ofisi, her biri kendi sırrını taşıyan sessiz bir limandı. Duvarlar, insan zihninin derinliklerine yapılan yolculuklara tanıklık etmişti. Her yeni gün, yeni bir bilmeceyi de beraberinde getirirdi. Kapı çalınır ve içeri Sandy girer. Gözlerinde bir sis perdesi, sanki anılar birbiriyle karışmış gibiydi. "Bazı şeyler sanki hiç yaşanmamış gibi," diye fısıldadı. Doktor Small, dikkatle dinlerken zihninde karmaşık bir labirentin kapıları aralanıyordu. Sandy'nin anıları, bir yapbozun kayıp parçaları gibiydi. Bazen parlak bir an belirir, sonra aniden kaybolurdu. Doktor Small, bu parçaları bir araya getirmek için sabırla ipuçlarını topluyordu. Her bir kelime, her bir duraksama değerliydi. Sonra Harold geldi. Omuzlarında görünmez bir yük taşıyordu. Gözleri anlatılmamış hikayelerle doluydu. "Her şey ağır geliyor doktor," dedi. Sesi neredeyse bir fısıltıydı. "Sanki bir gölge beni takip ediyor." Harold'un yükü somut değildi ama varlığı hissediliyordu. Uykusuz geceler, bitmek bilmeyen endişeler. Doktor Small, bu görünmez ağırlığın kökenini anlamaya çalışıyordu. İnsan ruhunun derinliklerinde gizlenen neydi? Bir başka gün Rebecca kapıyı çaldı. Onun dünyası, gerçekle rüyanın iç içe geçtiği, sürekli değişen bir manzaraydı. "Bazen kendimi bir masalın içinde hissediyorum," diye gülümsedi. Ama gözlerinde bir hüzün vardı. Rebecca'nın hikayeleri fantastik öğelerle doluydu. Uçan atlar, konuşan ağaçlar. Doktor Small, bu imgelerin ardındaki gerçeği, Rebecca'nın kendi iç dünyasının yansımalarını arıyordu. Her bir anlatı bir ipucu sunuyordu. Doktor Small, her hastasıyla benzersiz bir bağ kurdu. Onların hikayeleri, insan ruhunun ne kadar karmaşık ve dirençli olduğunu gösteriyordu. Her biri, kendi içindeki gizemi çözmeye çalışan bir kaşifti. Bu defter sadece notlarla dolu değildi. İnsanlığın kırılganlığını, gücünü ve umudunu barındırıyordu. Her sayfa, bir hayatın, bir mücadelenin ve bir keşfin öyküsüydü. Doktor Gary Small'ın defteri, insan zihninin sırlarına açılan bir pencereydi. Ve bu pencereden bakmak, sizi de kendi iç dünyanızın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkaracaktı. Belki de bu kitabı okumaya başlamanın tam zamanıydı.